Hosting transferinde yeni ürünümüz olan Transfer Host'u size tanıtmak istiyoruz. Normalde hosting tarafında transfer işlemleri biliyorsunuz. Dosya karşı taraftan dosyanızı alıp, yani kaynak taraftan dosyanızı ve veri tabanınızı alıp işte ilgili aldığınız hosting tarafına, yani burada Atak Domain'i söyleyeyim, Atak Domain'e aktarım işlemi manuel gerçekleştiriliyordu. Artık böyle bir şeye gerek yok. Çünkü biz bunun otomasyonunu kendimiz yazarak size hosting transferinde bir kolaylık sağladık. Şöyle transfer.atakdomain.com zaten ki bu sizin şu anda müşteri panellerinizde de hosting yönetim panelinizde de zaten gözükecek. Burada yeni transferi başlat diyoruz ve bizden bir mail adresini soruyor. Buradaki mail adresi tabii ki sizin Atak Domain'de kayıtlı olan üyelik mail adresiniz. Yani sizin Atak Domain'deki kayıtlı olan mail adresiniz neyse bu mail adresini kullanıyorsunuz ve doğrula diyorsunuz. Zaten doğrula dedikten sonrasında gördüğünüz gibi basit bir işlem. Burada kaynak, yani mevcut hostinginize ait FTP IP adresi veya ftp.domain adresiniz. Port numarası standarttır ama farklıysa değiştirebilirsiniz. Kullanıcı adı FTP'nizi ve şifresini giriyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yine aynı şekilde bizim bu tarafta satın aldığınız ürününüzün IP adresi. Bizde port 21'dir default. Kullanıcı adı, FTP kullanıcı adı ve şifrenizi yazıyorsunuz. Eğer transfer etmek isterseniz, veri tabanını transfer etmek isterseniz yine buradan seçiminizi yapıp aynı şekilde transferinizi başlatabilirsiniz. Aynı şekilde veri tabanınızın bilgilerini yazdıktan sonrasında, yani hem kaynak veri tabanınız, yani mevcutta olan, hem de bizim bu tarafta açtığınız, öncesinde açtığınız, yani önce veri tabanınızı açmanız lazım. Açtığınız bilgileri girdikten sonrasında ardından transferi başlattığınız yeterli. Örnek verin, veri tabanınızı siz kendiniz garanti olsun diye ya da değiştirmeniz gereken bir durum varsa çıkartabilirsiniz veya sadece veri tabanı transfer edeceksiniz, aynı şekilde kullanabilirsiniz. Her ikisini transfer edeceksiniz. Transferi başlat demeniz yeterli. Yani bilgilerinizi giriyorsunuz. Girdikten sonra transferi başlat dediğiniz anda saniye içerisinde verileriniz transfer olmuş oluyor. Başka bir şeye gerek bulunmuyor. Sorularınız olması halinde ya da sorun yaşamanız halinde destek@atakdomain'e mail atabilirsiniz. Zaten bu ürünümüz bizim sürekli güncelleme yayınlayacağımız bir ürün. Yani şu anda yeni versiyonlar bunlar. Versiyon 1 ve versiyon 1'in takibinde olan şu anda versiyonlarda ama sürekli güncellemeler ve upgrade'lerle ürün daha stabil haline gelecektir. Dediğim gibi destek et Atak Domain'e de sorun ve sorularınız için ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederiz.